Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü videoda Listbox'la Listbox'ın içerisine tıkladığımız zaman sayfada kursörün gidip tıkladığımız satırı seçmesi ve o satırla alakalı olaraktan da forma bilgilerin çağrılmasıyla alakalı bir video paylaşmak istedim. Şimdi ben burada programı açayım. İlk önce eğer dikkat ederseniz burada Listbox, Listbox'ın klik olayı hemen geldi zaten. Şimdi ben bunu bir geçmiş olayım, nasıl çalıştığını görmek adına. Şimdi burada bayağı uzun bir verimiz var. Geçenlerde bunun videosunu bahsetmiştim. Yaklaşık olarak işte dokuz yüz dokuz yüz elli kadar veri var. Şimdi burada seçmiş olduğumuz hangisine tıklarsak, mesela diyelim ki şuradan bir tanesine tıklayalım. Mesela Hasan Ali, Süleyman ve Veli baba isimlerine sahip. İşte Hüseyin, Hasan Hüseyin, Hasan Hüseyin şeklinde üç kişi varmış. Ben şu kişinin bilgilerini <laughs> getirmek istiyorum. Şimdi ben listbox'ı tıkladığımda ana sayfayı aktif edecek. Şunu şöyle çekelim. Bizim ana sayfamızı zaten şu an aktif, aktif edecek. Ana sayfada E sütununda, E sütununda bulunan listbox'ın yüz seksen birinci sıradaki verisini, burada da yüz seksen birinci sırayı kursörle seçmesini sağlamış oluyoruz. Şu an burayı gördüğünüz gibi seçti. Buradan çıktık. Listbox'ın direktmen kursörü buraya seçmesini sağladıktan sonra şimdi formun üzerinde bul butonuna tıkladığımda benim yazmış olduğum bir göster diye modül var. Şimdi onun kodlarını da göreceğiz. Burada göster kısmını çağırıyoruz. Şimdi F sekizde ilerlerken eğer bir hatamız varsa hatayı pas geçmesini söylemişiz. Şimdi kursörün bulunduğu satırın active cell row ve sütunun active cell column satır ve sütun numaralarını alıyorum arkadaşlar. Burada X ve Y dediğim satır ve sütun numaralarını aldım. Şimdi bakın X değerim yüz seksen üç, Y değerim beş. Yani beşinci kolonda yüz seksen üçüncü satırı buldu. Daha doğrusu bulmuştu zaten. Ben onun satır ve sütun, sütun numaralarını almış oldum. Şimdi user form birin textbox bir value'sunda burada şu an veri yok. Niye alacak? Gelecek ana sayfadaki şurada yüz seksen üçüncü satırın Y'miz beşti kolon numarası. Birinci kolonunu bulmak için, yani sıra numarasına kadar gidebilmek için eksi dört dediğim zaman birincisini, eksi üç dediğim zaman ikinci kolonu, işte eksi iki, eksi bir şeklinde kursörün bulunduğu yerden farklı olan yerlerini getirdim. Şimdi burada kursörün bulunduğu olay burası. yüz seksen üçe beşi çekiyor.
Buradan da bilgilerini böyle tek tek aldıktan sonra eğer bir error'la karşılaşmışsa, bir hata varsa bu hatayı da boşaltıp buradan çıktım. Şimdi page biri de açtım. Şu anda benim bütün bilgilerim buraya alındı. Şimdi ben bunun üzerinde eğer gerekli düzeltmeleri yapacak olursam da şurada göster dediğim modülde şuraya da düzeltmeleri yapmak için yine satır ve sütun numaralarını gene buraya tanımlamışım. Bu defa o sayfanın satır sütun numaralarını nasıl çekiyorduysam bu defa oraya bu bilgileri kaydetmesini söylemişim. Dolayısıyla yapmış olduğumuz düzeltmelerde sayfaya kaydolmuş oluyor. Şimdi tabi burada şöyle bir şey daha var. Bütün hataları sildikten sonra burada da on error resume next ifadesiyle devam ediyoruz. Bütün satır ve şey hataları da sildikten sonra şimdi buradaki mesaj kutusunun kendi kendine kapanmasını istemişim. Bu da bir pop-up mesajı. Şurada zaten pop-up olduğunu görüyorsunuz. Verileriniz istediğiniz gibi düzeltilmiştir demiş. bir nokta bir saniyelik bir süre içerisinde kendi kendine kapanmasını istemişim. Yani mesajın açıldıktan sonra işte tamam tuşuna basmamızı beklemeyecek. Kendi kendine kapanacak. Burada göstermek istediğim başka bir şey yok. Şu anda ben bunu kaydet demiş olayım. Bakın. Tamam tuşuna basmadan kendisi kendisinin kapanması lazım. Evet, bilgisayar birazcık kastığı için hem video hem internet hem de Excel falan açık olunca arka arkaya birazcık kastığı için bir nokta bir saniyeden birazcık fazla çıkıyor. Onu siz kendiniz süresini ayarlayabilirsiniz zaten. Şimdi kursörün olduğu yerde herhangi bir şey olmadığından dolayı eğer şey olmuş olsaydı sildirirdik. Şimdi arkadaşlar burada veri giriş ekranımız burası. Ana sayfa ekranımız. Sonuçları inceleme ekranımız burası. Burada görmüş olduğunuz gibi multipage'lerden faydalandığımı da bildirmiş olayım. Bunu buradan da yönetebiliyorum. Şuradan da yönetebiliyorum. Bununla alakalı olaraktan daha sonra tekrardan bir video çekeceğim. Siz sadece bunun efektlerinin nasıl verildiğini, nasıl, ne şekilde kullanıldığını, butonlara ben bu tuşları nasıl atadığımı, işte normalde multipage'in şurada başlıklarının bulunması gerekirken alt tarafa aldığımı, bunları bilin bugünlük. Diğerlerini daha sonra anlatacağım. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.